Merhaba arkadaşlar. Sonunda kral yolunu bulduk. Nihayetinde. Uzun aramalar sonunda müthiş olan kralların arabaların geçtiği elle oyulmuş yol. Müthiş değil mi? Bakın artık kan arabası mı, nasıl arabalarsa 2000 yıllık yol. Nasıl teknoloji kullanmışlarsa veya nasıl bir araç kullanmışlarsa bilinmiyor. Bu Frigyalıların açtığı yol. Natürel, elle yapılmış. Ondan sonra ikinci bir ortada bir yol var. O yolu da göstereyim size. Şimdi tam önüne geçeceğim. Oradan fark edeceksiniz. Bu şekilde görüyorsunuz. İkinci bir ortadan gelen yol. Hemen hemen 3-4 metre eninde. Ve buradan da hemen yanında da yaya yolu diye tabirlendirebiliriz. Müthiş, müthiş değil mi? Böyle bir eski bir uygarlıkta böyle elle yapılan bir yol olsun. Harika.